Kadar aşka, sana gül bahçesini kim açar benden başka? Sana gül bahçesini kim açar benden başka? Gece gördüm bir rüya, sen benim idun güya, rüyadan uyanınca hayaldım düştüm suya. Rüyadan uyanınca hayaldım düştüm suya. Henüz layık değilken tomurcuk kadar aşka, sana gül bahçesini kim açar benden başka? Sana gül bahçesini.